Merhaba arkadaşlar, bu videoda en çok sorulan hisseler serisinden devam ediyoruz. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ayrıca kanalımızda yaptığımız bir yeniliği de sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Aboneliğin yarısı, yanı sıra e, katıl e, butonundan kanala üye olarak da ilave ayrıcalıklardan, avantajlardan yararlanabilirsiniz. Ve böylece istediğiniz hisselere analiz önceliği, portföyünüzdeki hisseler için daha sık analizler, maliyetiniz bazlı kısa orta vadeli stratejiler, model hisse ve portföy yayınları, çoklu indikatörler, dest-, ilave analizler, temel analiz ve al-sat stratejileri ile e, yine bu e, üyelikten yararlanabileceğiniz e, çalışmalar olacak. E, özellikle al sinyali veren ve yükseliş trendine giren hisseleri ve portföyü de sadece üyelerimize özel bronz üyelik kapsamında takip edebileceksiniz. Katıl butonundan üyelik ücreti de elli lira aylık bronz üye olarak iki bin yirmi beşe yılına özgü olarak böyle cüz'i bir, e, katılım üye, üyeliği sağlayarak bu avantajlardan yararlanabilirsiniz. Dediğim gibi analiz, e, önceliği, istediğiniz hisseleri daha sık ve öncelikli analizleme ve dediğim gibi model portföyden de, e, yararlanma imkanını sağlamış oluyorsunuz. E, bunu modelleyerek hissedeki, e, alım noktası, e, takibi, stop seviyesi, stop loss olunca portföyden çıkarma, portföyde hisse döndürme gibi çalışmalarla bu, e, kapsamda üyelerimizle yürüteceğiz. E, bu konuda da bir duyurumu yapmış olayım sizlere değerli dostlar. Evet, bakacağımız hisseler Anadolu Isuzu, B V San, Katmer ve Türk Traktör. Alfabetik olarak ilk önce Anadolu Isuzu'yla başlıyoruz. Anadolu Isuzu'da gördüğünüz gibi e, M A C D'miz negatif bölgeye sarkmış ve bu, e, sekiz Ağustos'ta ortalamasını on bir Ağustos'ta ortalaması aşağı kesmiş. Şu an sat bölgesine, e, geçmiş durumda. R S I'ye bakacağız şimdi. Evet, R S I'miz de şu an negatif tarafta. Ortalama henüz pozitif tarafta olsa da R S I biraz, e, dikkatli olmayı gerektiren bir bölgede diyeyim. E, nitekim burada da görüyorsunuz arkadaşlar, hisse fiyatı her üç ortalamanın da altına sarkmış. E, özellikle pazartesi günkü düşüşle birlikte hisse elli günlük ortalamanın da altına inmiş. Şu an hisse, e, negatif bölgede gördüğünüz üzere. Ichimoku bulutu da, e, burada hisse fiyatı bulutun içine girmiş bir belirsizlik bölgesinde. E, en azından elli sekiz liranın, e, üstünde kalması lazım ki hisse en azından buradan bir dönüş manevrası alabilsin. Aksi halde, e, elli sekiz liranın altında, e, hissede baskı daha da artar. E, elli sekiz lira dediğimiz bölge zaten burada da Şu bölgeye falan denk geliyor arkadaşlar. Şuraya desteğimizi ekliyoruz. Ee, burası iyi. Şundan dolayı e, iyi bir destek. Geçmişte de direnç olarak çalıştığını görüyoruz. Yani bu bölgelerde böyle direnç olarak çalışmış. Hatta destek olarak da çalışmış. Mesela şurada falan. E, bu anlamda e, bu seviyeyi destek olarak, yani stop loss seviyesi olarak takip edebiliriz. Hissede diğer şöyle bir durum da var arkadaşlar. Burası da eski gördüğü zirve seviyesi yüz yirmi yedi lira Anadolu Isuzu'da. Yani burada bir çanak yapıp sonra ikinci çanağı yapıyor. Ee, özellikle, özellikle şunu mor yapayım. Mor çizgi önemli arkadaşlar. Mor çizginin altında e, kalması halinde aşağıdaki siyah çizgilere inme riski doğar. E, yani elli sekiz buçuk liralık bu mor çizgi e, önemli destek seviyesi. Bunun altı stop loss. E, elli sekiz lira elli beş kuruşluk mor çizgi altı stop loss ama e, elli sekiz lira elli beş kuruşluk mor çizgi üstünde olduğu sürece de e, pozit-, e, yukarı yönlü hareketler bekleyebiliriz. Ve bu seviyenin üstünde olduğu sürece gideceği yerleri de işaretleyelim arkadaşlar. Evet. Yani elli sekiz buçuk liralık bu mor yatay çizgi üstünde olduğu sürece yetmiş iki lira, doksan yedi lira ve yüz yirmi yedi lira hedefleri olacak. Ee, ama e, bu elli sekiz buçuk liranın, yani mor çizginin altında kalması halinde ise elli bir lira ve kırk lira e, gündeme gelir. Bu anlamda dikkatle takip etmekte fayda var. Bakın burada bahsettiğim ikili e, dip. Yani bu büyük çanağı yaptı. Sonra geldi bir çanak daha yapıyor. Ee, burada da gördüğünüz üzere elli sekiz buçuk lira yatay güçlü desteğimiz mor çizgi. Bunun al üstünde olduğu sürece stres yok. Yön yukarı. Ama elli sekiz buçuğun altına inerse arkadaşlar elli bir lira ve kırk liralık siyah çizgiler, ya, siyah yatay çizgiler gündeme gelir. Yani birinci siyah destek bu, ikinci siyah destek de bu. Yani şöyle takip etmekte fayda var. Anadolu Isuzu'da durum bu şekilde. Umarım elli sekiz buçuk liradan desteğini alır ve döner. Gerek Anadolu Isuzu gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı rica ederim.
Geldik Bülbüloğlu Vinç'e. Bülbüloğlu'na bakalım. Alt indikatörler ne durumda? Şimdi Bülbüloğlu'nda R S I'miz evet ortalamasının altına sarkmış olsa da hala sıcak tarafta. elli üç seviyelerinde bir R S I'miz var. M A C D'ye bakıyoruz. M A C D de ortalamasını aşağı kesmiş olsa da hala pozitif bölgede. Yani buradan manevralar alıp yukarı yönlü dönüş yapabilir. Hala e, pozitif taraftayız M A C D anlamında. Hissede de zaten burada ortalamaları görüyorsunuz arkadaşlar. E, yirmi, elli ve iki yüz günlük ortalamalar var. yirmi günlük mor, elli günlük yeşil ve iki yüz günlük turuncu ortalamaları görüyorsunuz. Hisse fiyatı da e, dünkü piyasayla birlikte bu hissede de sert düşüş olsa da e, bugün itibariyle baktığımızda hisse her üç ortalamanda üzerinde seyrediyor. Yani hissede herhangi bir sat sinyali söz konusu değil. Tut diyor arkadaşlar, hisse henüz sat vermiyor. Ichimoku bulutuna da göz atalım. Ichimoku bulutu da bulut yeşil ve tüm çizgiler üstte. Sadece hisse fiyatı Kijun-sen ve Tenkan-sen çizgilerin altına sarkmış. Dün ve bugün bu kahverengi Kijun-sen'in üzerine atmaya çalışıyor, atamıyor. Buradan üstüne atamaması halinde baskı devam edebilir aşağı yönlü. Nitekim ortalamalarda da biraz açılma var. En azından bir elli günlük ortalamaya, bir yüz üç liralara doğru geri çekilmeler görebiliriz. Bunları da makul karşılamak icap eder. Çünkü ortalamalar biraz fazla açılmış. Yani iki yüz günlük ortalama doksan dokuz lira, hisse yüz dokuz lira. Yani buradan biraz hisse gelip şöyle ortalamalardan destek alıp tekrar bir çanak oluşturması makul olacaktır. Zaten burada bir toboda görüyoruz. Hani omuz, baş, şöyle bir sağ omuz yapıp yukarı gitmesi uygun gibi görünüyor. E, hissede ne dedik? Burada destek e, seviyesi olarak e, mor çizgi ekledim. Neden buraya mor çizgi ekledim de söyleyeyim. E, elli günlük yeşil ortalamaya denk geliyor arkadaşlar stop seviyesi. Ki bu aynı zamanda bakın çok defa dirençlere de desteklere de denk geliyor. Bunun altı iki yüz günlük ortalama olur. Bu da siyah renkle belirtelim. E, yani yüz iki lira doksan kuruş ve doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Bunlar e, kısa vadeli destekler. Ana destek de dip seviyemiz arkadaşlar seksen bir lira. Hissede evet bir yükselen trend var. E, cılız da olsa bir trend var. Bakın şöyle bir yükseliş trendi var. Ama e, yeterince bir e, açısı olmadığı için hala ne yapıyoruz? Yatay desteklerle takip ediyoruz.
Burada da mavi çizgiyle eklediğimde arkadaşlar zirve fiyatları hissemizde. Şimdi toparlayalım biraz. B V San hissemizde arkadaşlar yüz iki lira doksan kuruşluk mor çizgi güçlü yatay desteğimiz. Bu aynı zamanda elli günlük ortalamaya da denk geliyor. Hemen altında doksan dokuz lira yetmiş beş kuruşluk bir siyah çizgi görüyoruz. Bu iki çizginin olduğu bölge hissenin en çok mesai sarf ettiği, en çok destek olarak ve direnç olarak çalıştırdığı bölge. Yani bu sarı dikdörtgen içinde gösterdiğim bölge hissemizdeki duvar arkadaşlar. Bu duvarın üstünde olduğu sürece yukarı doğru böyle ataklar görebiliriz. Ama bu duvarın altına inerse de e, çanaklar oluşturması mümkün hale gelir. Yani bakın şuradaki gibi böyle, efendim şuradaki gibi böyle çanaklar görürüz. Yani eğer ki bu mavinin altına inerse böyle yine bir çanak doldurmakla uğraşır ve zaman kaybeder. Ama bu sarı dikdörtgenin üstünde olduğumuz sürece ise şöyle pikler görürüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela şöyle pikler yapıyor. Gördüğünüz gibi üçgenler yapıp yapıp duruyor. Yani buradan da yine bir üçgen çıkmasını bekleriz. Nasıl? Eğer ki eğer ki yüz iki lira ve doksan dokuz liralık bu çizgiler arasında seyretmesi halinde, hatta şunu da mor yapalım da iki mor çizgi diyelim. Evet. E, toparlayacak olursak B V San'da yüz iki lira doksan kuruş ve doksan dokuz lira yetmiş beş kuruşluk mor çizgiler üstün altına inerse stop loss o zaman seksen bire düşer. Ama e, yüz iki lira doksan kuruş ve doksan dokuz lira yetmiş beş kuruşluk bu iki mor çizgi üstünde olduğumuz sürece ise hissede şöyle e, hareketler gör, görebiliriz. Nihai olarak da gideceği yerler yüz yirmi lira, yüz otuz bir lira ve yüz kırk dört liralık yatay mavi çizgiler B V San'da sıralı hedefler olacaktır. Hissede böyle bir açısal bir trend de söz konusu. Hani biraz dik bir açı var ama bir açı var. Yani bir trend var arkadaşlar. Yani şuradan da tutsanız, buradan da tutsanız hissede bir e, yükseliş çabası söz konusu. Sert hareketler yapan, zikzak yapan bir hisse. Ama şu an daha böyle doldura doldura gidiyor kademeleri. E, umarım yüz yirmi, yüz otuz bir ve yüz kırk dört hedeflerine gider ve doksan dokuz liranın altına in, inmez. doksan dokuz liranın üstünde olduğu sürece bu hissede endişe edecek bir şey yok. Dediğim gibi yüz yirmi, yüz otuz bir ve yüz kırk dört lira hedefleri var. Gerek B V San gerekse diğer hisselerle ilgili bu şekilde detaylı, indikatör destekli daha sık videolar için e, kanala abone değilseniz abone olmanızı rica ederim.
Ayrıca beğeni ve yorumlarla videoya destek atarsanız iyi olur arkadaşlar. Geldik Katmer'e. Katmercilerde durum nasıl? Bunda da önce bir göstergelere göz atalım. Evet, bunda da R S I evet bir negatif uyumsuzluk çalıştırıyor. Yani e, gördüğünüz gibi R S I aşağı iniyor, hisse yukarı gidiyor. Haliyle hissede sert düşüşler olabiliyor ara ara. E, ama hala pozitif taraftayız R S I'de. M A C D'de bakın aşağı kesmiş ortalamasını ama e, pozitif tarafta aşağı kestiği için buralardan dönüşler gelebilir. Hala e, deyim yerindeyse çıkmadık can hesabı. Şu an hala pozitif tarafta. Şimdi ortalamalarımıza bakıyoruz. Ortalamalar da gayet güzel. Sadece gör-, gördüğünüz gibi e, ortalamalar çok açılmış. Akordeon fazla açılmış. Yani şu bölgeler daha açılmadan girmek bu hissede daha güzel olur, olurdu. Şu an biraz fazla açıldığı için hisse kopup gidemiyor. E, bir süre yatay seyrediyor. Belki biraz geri düşecek arkadaşlar. E, zaten birazdan çizgileri de ekleyeceğim. Geri çekilmelerden güç ala ala, hani nefes alıp vere vere gitmesi daha sağlıklı bir yükseliş olacaktır. Birazdan destek dirençleri ekleyeceğim. Ama önce bir Ichimoku'ya da bakalım. Evet, Ichimoku bulutu da tüm koşullarıyla tut diyor. Sadece burada hisse fiyatı bakın Kijun-sen kahverengi çizgisinin altına sarkmış. Bu da hissede buluta kadar geri çekilmelere imkan sağlayacaktır. Baskı yapıyor. E, çünkü çizginin üstü altına sarkmış. E, bu, bu sefer de direnç görevi görüyor. Kahverengi çizgi çok önemli. Kijun-sen çizgisi. Şimdi burada e, buluta kadar geri çekilmeler halinde güncel değerle iki lira seksen, seksen kuruş arkadaşlar. Şimdi buradaki bakın bulutun üstü iki seksen dedik. Mor çizgimizi koyduk buraya. Şimdi ortalamayla destekleyelim. Bakın ortalamayla da baktığımızda tam elli günlük ortalamaya denk geliyor. Yani hem elli günlük ortalama hem de e, hem de e, Ichimoku bulutu üst kısmı. Şimdi bunu iki lira yetmiş dokuz, bunu bir tık şuradaki iğne seviyesinde ekleyeyim madem. Evet, daha anlamlı olacak. iki seksen sekiz, iki yetmiş dokuz. Ne gördünüz şimdi arkadaşlar? Ne oluştu burada? Bir çanak. Şimdi buradaki çanağı şöyle dip kısmında ekliyoruz çanağımıza. Evet, şöyle bir e, dev bir çanak görüyoruz. Formasyonu e, ortalamalar ve şeylerle, indikatörlerle oluşturuyoruz arkadaşlar. E, destekli analiz, destekli indikatör ve e, ortalamalar destekli formasyonla ilerliyoruz. Böylece hem bir eğitim e, tadında oluyor, sizlere de farklı bir bakış açısı katmak, hem de analizimizin daha ayaklarının yere basmasını sağlıyoruz. Evet, çanak dedik. Buradaki çanağın da derinliğini ölçmeden geçmeyelim. Evet, şöyle bir derinliği var. Kırmızı çizgi kadar. Ve bu çanağı yukarı kırdığımıza göre Hedefimizi de ekliyoruz. Şöyle mavi bir çizgi olsun. Şimdi burada resim ortaya çıktı arkadaşlar. Bu hisse e, çanağı yukarı kırmış, onay almış. Şimdi güç topluyor burada. Bu bir boğa tuzağı değilse, ki öyle olmadığı görünüyor. Ortalamaları birbirine kavuşturma peşinde biraz. Yani şu iki yüz günlük ortalamanın yukarı taşınmasını bekliyor. E, gördüğünüz gibi. Bu hissede e, çok güzel bir potansiyel var. Potansiyel nedir? E, iki lira yetmiş dokuz ve iki lira seksen sekiz kuruşluk. Bu iki mor çizgi üstünde olduğumuz sürece hedef çanak katlama hedefi beş lira yetmiş yedi kuruş. Bunu daha önce de söylemiştim. Niye bunu söylüyorum? Bir de arkadaşlar burada bir trend çizgimiz var. Hisse fiyatı trendten uzaklaşmış. Onun da bir etkisi var. Yani şöyle bir trend var. Hisse fiyatı biraz trendten de uzaklaşmış. Ee, dediğim gibi ortalamalar da biraz açılmış. Hisse ne yapıyor? Yatay zikzak yaparak bu kırmızı trende yaklaşmaya çalışıyor. Buralara biraz yaklaşıp yukarı tepki, yaklaşıp yukarı tepki. Gerek yatay seyirle gerekse düşerek bu kırmızı çizgiye temas etmek suretiyle yükselişini sürdürmesini bekliyoruz Katmer'de. Genel olarak çok güzel bir formasyon söz konusu. Stoplara riayet etmek kaydıyla. Peki burada stop maliyetimiz ne kadar? Şöyle bir bakalım. İşte üç yirmiden, evet üç yirmiden e, alt mor çizgiye alalım. Evet, eksi on üçe kadar geri düşüşler olabilir. Stop olmamak kaydıyla. Ama iki yetmiş dokuzun altında kapatırsa stop loss. Ama iki yetmiş dokuzun üstünde olduğu sürece bu hissede hedef beş lira yetmiş yedi kuruş. Yukarı yönlü ölçelim. Şimdi aşağı yönlü ölçtük. Maksimum en fazla eksi on üç zarar yazar, yüzde on üç. Ama yukarı yönlü gitmesi halinde yüzde seksen bir getiri söz konusu. Bu da neredeyse parayı ikiye katlıyor. Çanak katlama hedefine gidecek. Evet, Katmer'de daha sık videolar için dediğim gibi kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı, beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı rica ederim. Ayrıca üye olarak da e, ilave avantajlardan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Videonun başında belirttiğim gibi katıl butonundan e, bronz üyelik ya, yaparak e, elinizdeki hisselerle ilgili daha sık analizler, e, analiz önceliği, maliyetiniz bazlı kısa orta vadeli stratejiler ve benim taramalardan çıkardığım e, ve yeni yükseliş trendine başlayan hisseler ve model portföyler, bunların sık sık analizleriyle e, bu avantajlardan yararlanabileceksiniz arkadaşlar. Üye olmanız halinde bunu da göz önünde bulundur-, bulundurabilirsiniz.
Evet, Katmer'de durum bu şekilde. Hissede zikzaklar yaparak yukarı yönlü seyir bekliyoruz. Ve geldik Türk Traktör hissesine. Türk Traktör maalesef talihsizlikler peşini bırakmıyor. Şöyle bir ortalama şey R S I'lere önce bir bakalım. Evet, hissemizde gördüğünüz gibi R S I otuzlara kadar yaklaşıp buradan bir tepki aldı. otuz dokuz seviyesinde hem R S I hem ortalaması şu an negatif tarafta arkadaşlar. Yani soğuk tarafta maalesef. M A C D'ye bakıyoruz. M A C D'de e, evet hem e, on iki hem yirmi altı günlük ortalamalarımız sıfırın altında ve on iki yirmi altıyı aşağı kesmiş durumda. Ortalamalarımıza bakalım. Ortalamalar nasıl duruyor? Evet. Maalesef burada yirmi günlük mor ortalama elli günlük yeşil ortalamayı aşağı kesmiş bir dead cross söz konusu. Yani normalde yirmi, elli, iki yüz dizili olması gerekirken burada iki yüz elli ve yirmi günlük ortalamalar şeklinde tersine bir dizilim var. Bu anlamda hissede baskı söz konusu. E, yükseliş için tersine dizilim gerekiyor. Ichimoku bulutuna bakıyoruz. Ichimoku bulutu da özellikle dünkü piyasadaki baskı zaten bu hisse ortalamaların altında olduğu için fazla darbe aldı dün. Diğer hisselere göre gapli düştü. Ve bugün de bu gapli düşüş sonrası bugün piyasanın biraz daha ılımlı açılmasıyla birlikte hisse dönüp tekrar yukarı gitmeye çalışsa da gördüğünüz gibi tam milimetrik şekilde buluta takıldı. Çünkü daha önce destek olarak burada çalışan bulut aşağı kırıldığı için bu sefer direnç görevini görüyor. E, hisse fiyatı bulut altında olduğu için baskı altında kal- kalmaya devam ediyor. Peki bu baskı nasıl devam edebilir? Hisse nerelerden dönebilir? Etraflıca bakalım. Öncelikle şuradaki eklediğim mavi çizgi hissenin daha önce gördüğü zirve bölgesi. Bakın burada bir kere direnç görmüş. Sonra gelip aynı yerden hafif bir boğa tuzağı da atarak bir fitil atıp ikili tepeyi aşağı çalıştırmış. Bu ikili tepe sonrası hisse kendine gelememiş tabi uzun süredir. Şöyle tepeden bir de düşenini çizelim. Gördüğünüz gibi burada bir düşen trend söz konusu arkadaşlar. Şöyle tam sıfırlayalım çizgimizi. Evet, burada kırmızı bir düşen görüyorsunuz. Şimdi devam ediyoruz destek seviyelerimizi konuşmaya. Evet, burada bir tane destek var. Bu destek beş yüz elli iki buçuk lira. Hatta şöyle tam sıfırlayayım. Evet, beş yüz elli buçuk. Burada daha önce iki üç kez temas ettiği bu seviyenin destek olarak çalışmasını bekliyoruz.
Evet, burası destek seviyemiz. beş yüz elli lira Türk Traktör'de güçlü destek seviyesi. Bu destek seviyesinin altına inmesi durumunda stop loss ya da e, dört yüz on iki lirayı göze almak gerekir arkadaşlar. Ama beş yüz elli liranın üstünde olduğu sürece hedefimiz kırmızı düşen çizgi. Bu da yedi yüz kırk iki buçuk liraya denk geliyor. Bu, e, kırmızı düşenle yatay mor çizgi arasında epey bir mesa-, mesai harcayacak gibi duruyor. Hani bunu da, e, dikkat edelim arkadaşlar. Şu şekil bir üçgeni doldurmakla meşgul olabilir. Burada zigzaglarla yormalar olabilir. Böyle zigzaglar. Ta ki işte bu, e, üçgeni kırdıktan sonra hisse ne yapacak arkadaşlar? Bu büyük çanağı tamamlamaya gidecek elbette. Ama şu an için biraz daha zamana ihtiyaç var gibi görünüyor değerli dostlar. E, toparlayacak olursak Türk Traktörü beş yüz elli buçuk gerçekten güçlü destek. Bu desteğin altına inerse stop loss olunabilir. E, çünkü dört yüz on dört liraya inmesi söz konusu olacak. Burada çünkü hızlı gittiği yere hızlı iner. E, ama beş yüz elli buçuk lira, hani beş yüz elli diyelim. beş yüz elli liralık bu mor çizgi üstünde olduğu sürece ise hissede, e, zigzaglar görmeye devam ederiz ve bu kırmızı düşeni kırmasını takip ederiz. Kırmızı düşen direnç yedi yüz kırk iki lira. E, bu kırmızı düşenle yatay mor çizgi arasındaki üçgeni yukarı kırması halinde ise sıralı hedefler sekiz yüz altmış beş lira ve bin elli dokuz liralık yatay mavi çizgiler sıralı hedefleri olacaktır Türk Traktör'de. Gerek Türk Traktör gerekse diğer hisselerle ilgili daha sık videolar için kanala hala abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı rica ederim. Ayrıca kanala üye olarak bu avantajlardan yararlanabilirsiniz. İstediğiniz hisselere analiz önceliği ve daha sık analizler, maliyet bazlı elinizdeki hisselerle ilgili orta vadeli, kısa vadeli stratejiler. Ayrıca e, taramalardan çıkardığım ve e, yeni trend başlatan al sinyali veren hisselerin orta vadeli portföy, model portföy üzerinden paylaşımları ve üyelere özel paylaşımları ve ilave olarak e, alsat stratejileri, indikatörler, temel analizlerle üyelere özel videolardan, tüm bunlardan faydalanabilirsiniz. Katıl butonundan bronz üye olarak iki bin yirmi beş yılına özel elli T L gibi bir cüzi ücretle üye olabilirsiniz değerli dostlar. Evet, videonun sonuna geldik. Ee, videoyu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.